Hava bir garip gibi sanki. Yağmur yağacak gibi. Sana da garip gelmedi mi? Yağsın da yıkasın bütün pislikleri. Ben üstümü değiştireyim. Kaçma benden. Yapma bunu. Sen de yapma bunu. O kadar uzak durma benden. Ben çok özledim seni. Sen özlemedin mi? Ferit, yapma ne olur. Sen de yapma. Yapma bunu bize. Bak. Bak. Ben kalbimin sesini dinliyorum. Tamam. Sen de kalbinin sesini dinle olur mu? Dinle. Bana böyle sıkı sıkı sarıl, atlatacağız. Aşacağız her şeyi. Bırak beni. Bak böyle daha çok acıyor benim kalbim. Senin de acıyor. Görüyorum. Ya benim acılarım senin yanında dinliyorsa? Ya sen bana ilaçsan? Ya vazgeçemiyorsam senden? Ya bırakamıyorsam seni? İstesen de bırakmam ben seni. Bırakmayacağım. Vazgeçmeyeceğim senden. Niye? Çünkü ben seni çok seviyorum. Sen de beni çok seviyorsun. Biliyorum. Bitsin istemiyorsun biliyorum. İstiyor. Gözlerin öyle demiyor ama. İstemiyorsun. Sadece korkuyorsun. Korkma. Lütfen korkma. Lütfen. Korkma. Ben seni çok sevdim. Çok sevdim. Ben de seni çok sevdim. Ben de seni çok seviyorum. Leman, ne var? Daha kargalar kahvaltısını etmeden ne var ya? Ananın evine gittin, hala uyutmuyorsun ya. Ha? Tamam, tamam. Söylenmiyorum hadi. Özledim kız. Özlemem mi tabii? Ne zaman geleceğim? Ha, iyi. Tamam, kapat hadi. Kapat hadi, tamam. Şımarma hadi. Terbiyesiz, ahlaksız herif. Ahlaksız. Baba, kalk, rahatın yerinde mi? Kalk, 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 kalk! Ne oluyor böyle sabah sabah? Ne yapıyorsun sen? Ya sen de hiç utanma, arlanma yok mu ya? Ha? Hadi çoluğunu çocuğunu geçtim. Senin boyun kadar torunun var ya. Bak dilim varmıyor. Sana baba demeye utanıyorum ya. Ya evimize aldığımız, soframıza oturttuğumuz onu geç. Maaş bağladığımız kadınla. Yazıklar olsun senin için. Ne oluyor kız? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ben sana diyordum da sana sen buna inanmıyordun. Ya. Sana baba Sonunda Adnan Bey'in foyası çıktı ortaya. Senden. Baksana ortalık iyice karıştı. Bir sus Ayten sus. Bir Hadi yürü, yürü. şimdi. Tamam yeter artık Sinan. Yeter bağırma. Sen benim evladımsın, ben de senin babanım. Bunu unutma. Öyle mi? Sen benim babam falan değilsin. Ferit'in de babası değilsin. O defter kapandı. Anladın mı? Biz yaktık o defteri artık. Sinan! Ne oluyor ya sabah sabah? Neyin kavgasını veriyorsunuz siz böyle? Ne bağırıp çağırıyorsunuz? Gel gel, neyin kavgasını veriyoruz gör. Hadi gururla anlat şimdi Ferit'e. Yediğin halt anlat! Sinan! Evlatsan evlatlığını bil. Bak uyarıyorum seni. Sen babalığını bildin mi peki ben evlatlığını bileyim? Ha? Oğlum. Elim ayağım titriyor. Sen, sen izledin mi bu videoyu? İzlemedim abi video video. İzlemek de istemiyorum. Sen anlat ne oluyor? Oğlum. Nasıl? Bence babanız anlatsın her şeyi. Hadi anlat. Kimse bir şey anlatmayacak. Ferit kendi görecek tamam mı? Ne göreceğim ya? Elim ayağım titriyor. Al oğlum şunu. Basmire'ye de gör bakayım. Gör orada. Tövbe tövbe. Bu ne abi Allah aşkına kaldır şunu ya. Bu ne ya? Saçma sapan ne izliyorsun ya? Oturmuş şimdi bu saçmalığı bu rezilliği mi izleyeceğiz? Oğlum bu rezilliği yapan utanmıyor da biz mi utanacağız? Ha? Tabii ki biz utanacağız abi. Tabii ki biz utanacağız. Kaç yaşında adamlarız ya. Babamızın ahlaksızlığını mı izleyeceğiz? Biz utanacağız biz. Senin nasıl miden kaldırıyor böyle bir şey izlemeye Hayret bir şeysin ya. İzlenir mi bu? Annen anlatsın ne haltlar karıştırdığını. Ha? Nasıl bir rezillik içinde olduğunu o anlatsın size. Hadi. Ne rezillikler yapmışım Adnan? Ne ima ediyorsun sen? Söyle bakalım. Hadi. Anlatsana çocuklara. Otel odasında nasıl böyle bir tuzak kurduğunu. Hadi anlatsana. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun sana. Sana yazıklar olsun esas. Bana mı yazıklar olsun? Ha? Ya yeter baba, yeter anne, yeter ya. Boşanacaksanız boşanın. Bıktım ben sizin bu kavganızdan ya. Bıktım. Baba, annem seni otel odasına zorla mı kapattı o kadınla ha? Yemişsin bir at arkasında dur. Saçmalama çocuk mu var senin karşında? Gördük işte. Bir de evlatlarınızın karşısında ihanet kavgasına tutuşmuşsunuz. Bunun kavgası mı kalmış? Bitmiş gitmiş, boşanın işte. Bunda tartışacak edecek bir şey mi var anne? Sen neyin derdindesin? Görmüşsün işte. Adam utanmamış, sıkılmamış, gitmiş bir tane kadının koynuna girmiş, aldatmış seni. Yazıklar olsun baba. Ne yapacaksın anneciğim? Ayıracaksın yolunu, bitecek gidecek. Bu kadar basit. Ferit, evet. bu kadar basit değil. O kadar basit değil. Dinle. Anlat bakalım çocuklarına o kadını parayla tuttuğunu? Hadi anlat, hadi. Baba sus Allah aşkına ya, yeter be, yeter. Düşme gözümüzde bu kadar. Edebinle sus. Rezillik ortada. İnkar etse de, suçu sana atsa da ben sonuna kadar arkandayım. Konuş şu adamla. Defolup gitsin. Ben yüzünü görmek istemiyorum. Uzak dursun bizden. Sinan! Para için... ...beni çocukların önünde düşürdüğün duruma bakar mısın? Bir de bana söz vermiştin o protokolü imzalarken... ...videoyu yok edeceğini. O videoları çocuklara ben göndermedim. Ama kim gönderdiyse isabet olmuş. Senin gerçek yüzünü gördüler. Ben sana... ...beni evlatlarımla sınama... ...canını fena yakarım demiştim. Ama sen beni dinlemedin. Bundan sonra olacaklardan ben sorumlu değilim. Azade Hanım, ben sorumlu değilim. Kalp yarısı ATV'de.